İnanamıyorum arkadaşlar. 3 aboneye ulaşmışım hemen. Bir günde 3 abone. Yemin ederim sizi çok seviyorum. O kadar mutlu oldum ki gerçekten inanamazsınız. Bugün bunu göstereceğim de ya <laughs> daha doğrusu yüzümü gösteremediğim için. Daha doğrusu izin vermiyorlar yoksa gerçekten çok mutlu oldum. Eğer kim bana abone olmuşsa yorumlara yazsın ama ilk kim abone olmuşsa yorumlara yazsın. Onu ikizim yapacağım. Ne olur <laughs> bana abone olan şey yapmış, kanal açmış. Ona bir iki içerik gönderebilirim. Ama daha içeriği yokmuş yani. Ona bir iki video yapabilirim. O da şey yapabilir falan. Ama gerçekten arkadaşlar sizi çok seviyorum. Lütfen yorumlara kim ilk abone olmuşsa yorumlarıma yazsın. Eğer bana abone olanlardan kanalı olanlar varsa yaz, ona abone olacağım ona göre.